Şşt! Üftade. Gel şuraya yanıma uzan kız. Annen uyudu.
Ama Recep amca nasıl olur?
Gel hadi kız. Bir şey yapmayacağım hadi. Kız o ne ufaktan öyle, sen hala çiçeklisini mi giyiyorsun bunun? Çektiği telgrafa bak. Oğlumuz Umur doğdu, ellerinden öperiz. Bu azade resmen deli. Bize danışmadan evleniyor, sonra oğlumuz oldu diye haber veriyor. Bundan sonra bu kıza bir satır yazmak yok.
Belki barışmak istiyordur Recep amca.
Bana amca demeyeceksin. Şu kızına öğretemedim bir türlü babası olduğumu.
Recep Bey, çok başım ağrıyor bu gece.
Senden öncekiler de öyle derdi ama ben dinlemem. Kız aklın nerelerde gene? Sofra bile kurulmamış. Kalk hadi, karnım aç benim.
Recep amca geri geldi. Yine beni istiyor. Ey büyük Allah'ım, bana Erhan'ı gönder. Yoksa Recep amca yine oramı tutup sıkacak.
Korkma benim.
Erhan. Erhan sonunda geldin ha. Dualarım kabul oldu demek. Öyle korktum ki Erhan.
Bitti. Hepsi bitti Üftade. Buradayım artık.
Niye geciktin Erhan? Ben neler çektim. Bu yaz gelemedik Şarköy'e. Annem çok hasta. Süleyman bana saldırdı. Her gün neler çekiyorum. Kimse bir teşekkür bile etmiyor. Götür beni Erhan.
Şimdi olmaz Üftade. İşte şuraya yazıyor. Işıklar içinde gelip seni alacağım.
Ne olur şimdi al.
Şimdi konserlerim var. Nakliyat işlerim falan var. 9 ay bekle. Kurtulacaksın. Artık hiçbirinden korkma. Sana bir şey yapamazlar. 9 ay.
Üftade, ne yapıyorsun kız?
Sen çekil, sen okuyamazsın. Erhan'ın yazısını ancak ben okuyabilirim.
Ne yazısı?
Erhan yazdı. Işıklar içinde gelip beni alacak.
Sapıtma kız. Dur. Dur dedim sana.
Dokunma bana! Dokunma dedim!
Dur diyorum sana.
Çek!
Delirdin mi kız sen? Sus, konu komşuya rezil edeceksin beni. Rezil edeceksin konu komşuya. Kes sesini. Çek sesini dedim sana.
Bela mısın sen başıma be? Bela mısın sen? Diyorum. Kes sesini diyorum sana! Kes sesini! Kes sesini! Kes sesini dedim sana! Bela mısın sen başıma be? Bela mısın sen? Diyorum. Kes sesini diyorum sana! Kes sesini! Diyorum. Kes sesini diyorum sana! Kes sesini!